Merve. Merve. Seni seviyorum.
Olur öyle. Mevsim değişikliğidir.
Ya Merve.
Hadi sen bir yüzüne su çarp da gel.
Merve.
Gökhan, az ötede sev. Vallahi affetmeyeceğim bu sefer seni.
Bak çok büyük bir hata yapıyorsun. Bak insanlar yaptıkları her hata için cehennemde bir tur dönüyormuş.
O zaman sen pervane olursun Gökhan.
Merve. Vay. Ya Allah geçim versin ya. Çok geçmiş olsun Merveciğim. Duyduk, çok üzüldük, perişan olduk ailecek ya. Alzheimer olmuşsun.
Anlamadım.
Ya bu kadar kısa zamanda beni unutabildiğine göre. Hı? Başka açıklaması olamaz çünkü. Sevgili mi yaptın sen?
Yaptım. Birlikte zaman mı geçireceksin?
Geçiririm. Kılıçtan.
Ya manyak ruh hastası ya.
Mervem. Bir tane.
Daha böyle damardan, ciğerden gir.
Allı turnam, maralım.
O ne lan öyle? Türküber repertuarı gibi.
Merve Başkan.
Ay boz ezberleri artık boz. Başka bir şey.
Şöyle bir şey yapsam. İki gözümün çiçeği. Sweetheart. Ha? Hayatımosfer. Balımcan.
Abi hiç oralara girme. Daha böyle nasıl desem tatlış bir şey.
Çikolatam.
Ay içim soldu ya, içim soldu.
Hı. Aşkilonzi.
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 Abi.
Olmaz mı?
Üf, ne tuttun bizi ya? Gökhan ver şunu bak. Bir tane internet sitesi var. Tam bu işler için.
Merve de çalışır mı ki?
Bana güvensen kız adını bile unutacak.
Adımı mı unutacak?
Ya senin adını unutmayacak. Hani heyecandan adını unutacak, affedecek seni.
Ha, benim adımı unutmasın oğlum.
Ya yok. Gir sen şuraya.
Evet.
Buraya kendi numaranı gir.
Girdim.
Merve'nin numarasını gir.
Girdim.
Şuna bas.
Tamam.
Şimdi bunun içinde abi paso şiir, silme romantizm. Gözünü yum, seç içinden birini yapıştır Merve'ye. Direkt yola gitsin.
Şiirler nasıl?
Şiirlerin hepsi ateş ediyor. Hepsi parça tesirli. Her türlü çalışır. Devam et abi. Hah.
Tamam.
Bas şuna şimdi.
Tamam.
100 yaz oraya.
Sana para yolluyorum şu an.
O kadar destek çıkıyoruz sana ya, o kadar akıl veriyoruz. Merve'den değerli mi yani 100 lira?
Tamam. Tamam, yolluyorum.
Tamam. Geri gel şimdi.
Tamam, şiiri de atıyorum.
Tamam.
Hı. Oğlum arıyor.
Alo, Merve?
Ya sen ruh hastasısın ya.
Ne oluyor lan?
Ne dedin kıza?
Ya ne gönderttin çocuğa?
Dur bir dakika, şiiri açıyorum. Ben kararımı verdim. Sünnet olmak tek derdim. Bütün dostlar buyursun. Sünnetçiye söz verdim. Biraz korkum olacak. Azıcık rengim solacak. Sünnetçi amca gelip bir parçacık alacak. Fazla olan kesilirmiş. Başa gelen çekilirmiş. Sünnetçi beğendi tipimi. Birazdan kesecek. Şaka programı oldu. Ha? Niye yaptın bunu? Otur şuraya. Otur.
Bir de 100 lira yollattı ya.